Yapmışlar dedi. Anne
Eser abin de seyret. Gelme dedim buralara.
Ne kız ne işte burada?
Gel gel.
Anne. Gelme dedi.
Kokuyor kokuyor. Kokuyor. Çöl gibi kokuyor aynı. Ha.
Ay ben pazardakileri açıyorum şimdi kız.
Bağırıp duruyorlar böyle pazar yerine.
Boşaltın dedi ama.
Değil mi?
Anne biz ana beni kurtarmaya gelin denmiş pazar yerine pazarcının oğlu.
Bak.
Sen bizim orası buranın ne ki?
Fabrikanın önü yüzüme çıkıyor.
Sütpınar'dan bir sel geldi Sütpınar'dan. Bizim oralar yüzüyor. Hayır hayır. Fabrikanın bizim Sefa oralar.
Haydi coştu yağmur.
Gene yağmur başladı gidelim.
Ha ha haydi ha. Ya abi sus.
Yeter bu kadar çektim. Köprü çöker möker hadi çabuk.
Haydi köprü değil burası. Haydi. Bu da köprü çöker diye ben.